Ben çok Brawl Stars videosu çekmiyordum. Minecraft çekiyordum. Şimdi bunu değerlendireceğim. Çok çekemediğim için.
I do not seek I only seek justice.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
I have found the way of the samurai. I fear nothing!
Hoş geldin kankam.
Geldi mi birisi canına? Of. Hiperi varmış be.
Of. Of.
Ne oluyor oğlum? Ne oldu?
Totem kırma. Canım kankam hoş geldin. Ya.
Time to chop and drop.
İlk defa bir video çektim işte.
Hayır.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Of.
Ben çok hastayım. Önce bir YouTube'a video çektim. Ondan sonra bir de ona benzerini yaptım işte. Ondan sonra şey yaptım ya.
Bana inşallah olmaz zaten.
Şimdi yanlış çektim. O teşekkür ediyorum. İlk hediyemi senden kankam. Bana mı? Ya. Teşekkürler.
Time to chop and drop.
İlk hediyemiz şu an. Bana bu hafta.
TikTok'tan mı?
Yok.
Ne hediyesi?
İşte bu bu.
Rare.
Ben de bana
Life is a box of brawlers. How unfortunate.
Bayağı anlamdaydı.
Alsak mı ya kanka? Alsak mı? Elmas biriktirip şunu alacağım da.
Maydanozlu bayağı
Kanka.
Ben de sana üç tane silah koydum.
Geldiğimde elmas biriktirip şunu mu alsam?
Ne oynasam?
Neyse biz devam edelim kanka. Yani biz devam edelim. Aşamalı oynamaya.
Ne oynasam? Ne oynasam kanka?
Bu hafta.
Tamam. Onu diyorum.
Bunda Edgar güzel.
Yakın, yakın zamanda bilgisayardan oynamaya başladım. Kanka tekrar nasıl yapsam bağlanacağım bilgisayarda, ondan sonra oynayacağım işte.
Ya ben seçecektim Edgar'ı. Önce güzel ya.
Şimdi biraz şunlara videosu
Ve tamam. Sağ ol ya Yılmaz abim. Olan Yılmaz mı? Ana! Ege almışlar. Ana! <laughs> Ege Rico, yumurta Rico'yu almışlar. Rico.
My blade never forgets a brawler.
Lan bana ne geldi?
Kankalar ne yaptın ya?
Uf, arkadaşlar
Only my heart is stronger than my
Biliyorum biliyorum abi.
Ben seninle mi konuşuyorum?
Ya video çıkıyor. Oğlum sen kaç Edgar?
Only my heart is stronger than my blade.
Edgar sen kaç? Oha lan.
Kankalar senin bu
Uf tam ölüyormuş ha.
Wasabi!
Ela.
The strong eat.
Uuu son puan son puan alırsın.
Ben de
Hayır. Onlarda da son puan var.
Loyalty and duty.
Ölmem inşallah. Kanka kaç? on dokuz on dokuz. Ya mal mısın ya?
Bayramda üç dondurma yedim.
Mal mısın? Mal bu ya.
Time to chop and drop.
Bayramda tane çekmiştim işte.
Mal ya.
Evlerine
Ha vallahi çıldıracağım ya.
hepimiz
Çıldıracağım ya. Keyif neden öyle?
geçtik.
Hep Penny'yi falan yasakladık işte. Ne falan yasak.
Piramidi ev yapmıştı.
Ha bence ben Frank alayım.
Yani
Ben ben Frank.
dondurma dondurma yiyelim ki.
Ben bir Frank alayım abim. Ne var ama? Seni çekmiyor.
Ben burayı buldum ama.
Düşman canı. Olsa çekerim bir kendime. Ee, sonra öldürürüm işte. Şimdi. Nasıl mobilden siz çektiğimi bilmiyorsunuz arkadaşlar. Şuraya var ya şurada. Bakın şurada ekran kaydı. Ama ilk defa şey yapıyor. Ayarla ayarlandıracak sizi. Heh, gene öldür.
Benim
Güce bak. O kadar atıyor ki. Bir doldu ya. Adam bir doldu.
This is so lame.
Geldi.
Creeper girmiş.
Lan geride kaldılar.
Ben buradan gidiyorum. Ben buraya.
Aa kırmadı.
Nerede?
Aldım.
Kapattım ya.
This is so lame.
Hmm. Al işte karı. <gasps> Ya hayır ya. Bizim takım. Ya işte ya. Abi işte bu geldiği için biz kaybedeceğiz. Ölmeyin. Lan dalma dalma geride hala. Dalma dalma dalma. Ya gerizekalı ya.
Time to chop and drop.
Felix alacağım vallahi ben artık.
Life is a
Alıyorum Felix aldım ya.
Yemin et.
Elmas aldım işte. Vay be.
Try some snake oil extract.
on beş elmas kaldı. Yeni ailemize hoş geldin.
Sıçtım.
هو ايه اللي بيحصل؟ فيلم ولا مسلسل؟
Gelme.
ابعد بقى ده يومك
Yeni ailemize hoş geldin Felix.
Selam.
Seni öyle ilk önce
Ay! Anneciğim. Anneciğim. Anneciğim.
Bir elmas kaldı ya.
Tavanla mı toplasın onu?
Bütün her şeyini aldık, evet. Felix'le şimdi oynamaya baktım. Bakalım abi. Temizlikte nasıl oynuyor? Felix'i ilk defa oynuyorum. Bakalım.
Çöpleri
Ha temizlik şu ya. Çöpler değil mi? Çöpler temizlikler. Değil mi?
Şimdi alamadım.
Şunun ana!
Baktım ölebilirim.
Ha. Oy!
Neyse alamıyorum.
En çok ben topladım şu an. Hani Philips geldi ya şimdi.
Kapattım mı lan ya?
Ultiyi boşuna attık ya.
İşte
Ulti boşuna gitti.
Dört.
Bak. My baby, my baby. Ha, takip ediyor bu beni. Bak, adamı tam vuracakken bak.
Bak.
Oha. Yes!
Uuu.
Oh. Efsane verseydi. Neyse video bu kadardı.
Uuu. Atladım ya.
Ee, arkadaşlar yakın bir zamanda canlı oluşturacağım. Bu arada gelmek isteyenler buradan takım kodunu yazacak. Bak, yakın bir zamanda canlı yapacağım. Ve buradan isteyen kişiler
Çok yakın zamanda canlı istiyorsa.
gelecek. Ee, isteyen kişi gelecek.
Belki gelmeyecek.
Buradan ama canlı az gelecek kişi. O yüzden e,
Şimdi gelemezsen Şey yapacağım.
Başka yerden canlı yaparım belki. YouTube'dan canlı yapmam da. Arkadaşlar, bir tane edit de edite koymamı istiyorsanız size e, abone olup like atmayı unutmayın. Ve adınızı yazın. Bir tane sitemde bunu o yazdım. İsteyen e, abone olsun ve like atsın. Hadi bye.